Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brookhaven'daki bazı yerleri göstereceğim. Bir tane yer hatta. Hemen girelim oyunumuza. Evet, benim bu başlangıç karakterim ama yaptığım karakterim Brookhaven'daki bu. Güzel mi? Bence güzel. <clears throat> Bu arada sesim kısıldı, haberiniz olsun. Sesim kısık gelebilir. Şimdi size yeri göstereceğim. Şimdi buradaki havuzu herkes bilir. İç kameraya alın karakterinizi. İlk önce fener almamız lazım. Fener almamız lazım. Yoksa önünüzü göremez. Bakın dürbünle göster. Buradan aşağı geleceksiniz. Buradan kapıya gireceksiniz. Ben arkada biraz az kaldı. Az kaldı girmemize. Heh, girdi. Işığı elinize alın. Ve karanlık, o yüzden söyledim. Şimdi buradan gelin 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 gelin. Buradan üste çıkın. Buradan sağa dönün, sola döneceksiniz. Şimdi üste çıkın. Şuradan bakın burada ne var. Buraya girdiniz. Eğer bankayı açmak istiyorsanız, hiç bomba kullanmak istemiyorum. Bir kutulumuyla gireceğim bankaya. <clears throat> Kutulumunu koyalım. Kutulumu düzgün koyalım. Nasıl direkt patlatalım, gidelim. Şu direkt patlatalım. Yanlış yere tıkladım. Sonra gidin. Burada bir yer var. Orayı hepiniz Buradan geçin. Şuradan geçin. Böyle. Burada herkesin bildiği bir yer var. Evet, buradan geçin. Şuradan gitmeyin bakın. Bu yoldan gitmeyin. Şuradaki direkt bu yoldan gidin.
Şuradakileri katla.
Aa, baba bir dakika, video çekiyorum. Şimdi direkt şuradaki ışığa basın. Açın şurayı.
Yapmalara doyamadın nasıl?
Kendi kapanacak zaten. Hemen burada saklanabilirsiniz. Ve burada şeyleri de görebilirsiniz. Böyle dank polis kameralarını görebilirsiniz. Patlatmış duruyor. Sonradan gözetleyebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.